Sürpriz! Merhaba arkadaşlar. İdil'in odasını değiştirdim bugün. Yatağını bu tarafa çektim. Buraya oyuncaklarını koydum. Burası oyun alanı gibi oldu. Beğendin mi İdil?
Beğendim.
Güzel mi? Gez bak. Bak. <laughs> Orası yatağın. Yataktan kalkınca direkt oyuna. Nasıl olmuş? Nasıl?
Bir dakika sürprizim var sana.
Senin de bana mı sürprizin var?
Evet.
Tamam, bakmıyorum. Bakayım ne sürprizi varmış İdil'in. Ne yapıyorsun?
Sürpriz.
Sürpriz mi? Ne sürprizi o?
Bu sürpriz.
Ay! Barbie bebek ve bilekliği var orada, pembiş pembiş. Hadi İdil otur bakalım. Oyun masası. Oraya suluğunu da koydum. İdil nasıl ama? Beğendin mi?
Bak bu yazı böyle.
Evet, çok değişik oldu ya. Yok, böyle olmadı. Birazcık böyle oynayalım da sonra değiştiririz.
Hadi anne gel.
Hadi geldim bakalım.
Anne oyun.
Hadi gel, ne oynayacağız bu oyun parkında? Doktor seti. Hadi doktor setini masaya açalım bakalım. İçinde neler var?
Bu önde bir sürü ya.
Çek bakalım.
Öyle oynayacağız.
Harikasın. Hadi bakalım.
Sen doktora, ben aynı doktor ayağa bakayım.
Olur.
Hayır.
İstersen ben hasta olayım, sen doktor ol.
Hayır. Sen.
Tamam, ben doktorum o zaman. Doktor seti. Sıradaki hasta gelsin.
Ay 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 ay.
Ay ay, ne oldu size? Ne oldu hanımefendi? Buyurun, hoş geldiniz. Ayağınızı bir şeyler ısırmış hanımefendi. Aa.
Bakın görün. Bir tane tutuyorum.
Aa. Yok yok, buraya sen sedye. Tamam. Bakayım. Burası küçük de şurası bakayım. Burası çok büyük. Oo, gerçekten çok büyük. Buralarınıza hemen gelin, şöyle uzanın masaya. Oturun oraya. Doktor setimi açayım ben. Buyurun. Evet.
Buyurun.
Bir iğne yapın kendinize.
Buyurun.
Bizdeki tedavi self servis. <laughs> Herkes kendi tedavisini kendisi yapıyor. Bakın. Çok hijyenik oluyor böyle. Hastaya dokunmamış oluyoruz. Yani sizde bir enfeksiyon varsa bize geçmemiş oluyor.
Biz bir tane daha yapmayız.
Evet. Diğer iğneyi de yapın. Bir iğnemiz daha vardı sanki. Nasıl, iyi geldi mi? Ağrınız, acınız geçti mi İdil Hanım?
İşte.
Oh, iyi, süper. Şimdi bir de size orada varsa krem vereyim. Eteğini düzelt sen de İdil'ciğim.
Ne Burada da var.
Kapat kızım. Olmadı. Kalk ayağa şimdi. Heh, süper. Bakayım.
Yaşında da.
Of, tamam. Geçmiş olsun. Bitti tedaviniz İdil Hanım.
Niye?
Bitti. İğnenizi oldunuz. Gidin şimdi.
Niye
Ha dedim ya diğer iğnenizi de yapın dedim. Ha, tamam.
Ama bir tane daha var.
Hanımefendi. Evet, bu hastayı gönderdik. Şimdi sıradaki hasta gelebilir arkadaşlar. Gelsin bakalım.
Ay içine girdim anne.
Ay annesiyle geldi. Gel gel.
Korkmuyor iğneden.
Ay buyurun, hoş geldiniz.
Çocuğum hasta. Benim çocuğum iğneden korkmuyor.
Neyi var poninizin?
Bir tane daha bebeğim hasta.
Tamam, önce buna bakalım. Bunun neyi varmış hanımefendiciğim?
Bir tane ayıp değil.
İyi tamam, siz alıp gelin mi? Ben de bunu bir kontrol muayene edeyim. Merhaba, hoş geldin Deniz Atı. Neyin var bakalım, senin adın Pony mi? Heh, annen geldi.
İki tane.
Oo, kaç tane çocuğunuz var hanımefendiciğim?
Boy.
3 tane, tamam. Sırayla alalım.
Başka yok.
Pony'yi hemen muayene edelim. Bir iğne yapalım hanımefendi.
Hadi.
Hemen fıs fıs sıkın.
Ona bunu soruyor.
Tamam, yaralarına sıkın. Az önceki iğneden yapalım lütfen.
Bu iğneden korkuyor.
İyi, sen hem de hemşireymişsin, tamam mı?
Ama bu iğneden korkuyor.
Korkuyor mu?
Bu iğneden korkuyor.
Aa, korkma canım, bak şimdi annen sana çok güzel iğne yapacak. Hiç acımayacak. Sakın ağlama, tamam mı?
Bak sana ne yaptı?
İşte burada iğneyi bulduk.
Bak
Bak bebeğim.
bundan korkmuyor ama ondan korkuyor.
Evet. Sen buraya yanlış geldin. Şu karşıma geçeceksin İdil.
Niye?
Arkanı dönüyorsun kameraya. Ha. İşte böyle.
Kuyruğunu yapıyor.
Evet. Kuyruğunu acıtmış. Ona bir iğne yapıyoruz. Başka neresi acıyordu poninin?
Başka bir suyusu da acıyor.
Tamam. Ay diğer çocuklar da hasta. Hemen onları da alalım İdil Hanım. Tamam. Poniyi verin bana.
Bir bu da hasta.
Tamam. Poniyi verin bana. Ayıcığı alın ya da tavşanı alın. Sıradaki hasta gelsin. Alayım.
Şimdi hasta kim?
Tamam. Ben bunu yatırayım. Hı.
Şimdi hasta bu çok korkuyor.
Aa, tavşancık çok mu korkuyorsun?
Korkmuyor hiç.
Ha, tamam. Hiç korkma, tamam mı? İdil ablan sana bir iğne yapacak. Hemen iyileşeceksin.
Bu neden o korkmuyor?
Tamam, ona da o turuncu iğneyi yapalım İdil Hanım.
Bakayım.
Buyurun hemşire hanım.
O pembe.
Hangisi pembe?
Bu.
Tamam ama pembe iğne yok ki, bir tane turuncu bir tane kırmızı var.
Anne pembe iğne yok mu?
Yok hayatım.
Sadece pembe. Ona kalkmasın diye boyan veriyor.
Balon mu vereceksin?
O korkuyor biliyor.
Ay canım.
Ben boyanım diyorum.
Sen harika bir hemşiresin.
Artık korkmuyorum boyandan. Bundan.
Hadi bakalım tavşancık.
Anne o iğneden korkmuyor.
Şimdi
Boyanmayın. Korkması için, boyanma korkmaması için ben ona boyanmayım.
korkmaması için. Ay çok iyi bir hemşiresin. Yavaş yavaş hemşire hanım, biraz yavaş olun. Acıyacak canı.
Atmadı bir.
İşte bu kadar. Gel bakalım tavşancık.
Şimdi artık gelebilir.
Sıradaki hasta <laughs> ayıcı.
Anne orası pembe ya bu.
Ha. Ne yapıyorsun cımbızla?
Bilmiyorum.
Ha, temizledim.
Korkmuyorum bu sana. Korkmamıştım sana. Korkmadığı için bir tane daha boyan var mı?
Ha. Ayıcığa da kalsın varsa. O da korkuyor. Tamam mı?
O korkmuyor hiç.
Şimdi tavşanı alalım İdil Hanım.
Ona bir tane daha var ya.
Ama yok. Var mı?
Yok. Başka yok.
Evet.
Başka yok.
Nereye gidiyorsun?
Ay, benden korkmuyor.
Tövbe yarabbim. Biber mi istedi çocuk senden?
O ona var.
Ya, ayıcığa.
Seviyor.
Tamam.
O.
Tavşanı alalım hanımefendiciğim. Gel bakalım tavşan.
Şimdi kaçta?
Geçmiş olsun.
Anne dur. Şurayı da
Ha, tamam. Cımbızı ters tutuyor olabilir misiniz hemşire hanım? <laughs> Evet, işte böyle.
Boyunu sayayım.
Tamam. Yüzünü de temizledi İdil hemşire hanım. İdil sen harika bir hemşire oldun. Tamam, sıradaki gelsin.
Ayşe boyunu.
Balonunu alsın. Yollayın bana tavşanı. Heh, tamam.
Annesini sana şimdi.
Tamam, ben olayım. Hı.
Sıradaki hasta geldi.
Evet, sıradaki ayıcık. Ay o çok korkuyor iğneden. Ona hangi renk iğne yapacaksınız İdil Hanım? Biber düştü.
Üf, yıkayayım.
<laughs>
Yıkadım yıkadım. İşte bitti.
Tamam. Bak şimdi sana İdil ablan biber verecek. Sen sakın ağlama, tamam mı ayıcık?
Ona var bundan bir
Ha, oo, bulmuş bir tane balon bulmuş İdil.
Şimdi var.
He, tamam canım.
Dur.
Hadi ayıcığa ver.
Al bakayım.
Ağlamasın. İğnesini de yap doktor hemşire hanım.
Şimdi
Evet. Devam edelim. İğnesini yaptınız mı ayıcığın?
hayır.
Buyurun yapın hemşireciğim.
Hayır yapamam.
Ayıcığa da turuncu iğne. Ama sizi görmüyorum. Bana arkanızı döndünüz. Çok iyi. Tamam. Bitti mi hemşire hanım?
Hayır yapamam.
Yapın. Acıyor mu ayıcık?
Alınmıyor.
Acımıyor mu?
Hiç.
Gitti. Başka. Ay.
Tamamdır. Şimdi sıradaki hasta gelsin.